Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımın silecek mekanizma ve olukların temizliğini yaptım. Bunu yapmak için de arkadaşlar silgeçleri söküyoruz. Söktükten sonra şu plastik parça var. Yanlarda burada vidaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Altta üç tane var. Üsttekilerini görünenleri söküyoruz. Bir de diğer şu iki yanda küçük parçaları var. Onları söktükten sonra bu şekilde çıkartıyoruz. Şunu alalım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar burada daha önceki videolarımda var. Aracım kaloriferli ama e, havayı buradan aldığı için buradan toz, pislik her şey giriyor. Özellikle çınar ağaçlarının altında o topakları içeri kadar giriyor. Burada hava filtresi vardı. Yani polen filtresi. Buradan bant yerleri de belli. Şimdi onu söktüm. Yenisini koyacağım arkadaşlar. Aracınız klimalı klimasız, bunu kontrol etmenizde fayda var. Burada da kapağı var arkadaşlar. Şu kapak bu şekilde duruyor İçeride. Bunu söktükten sonra altta kalorifer motorumuz da burada arkadaşlar. Buraya filtre, polen filtresi koyduğunuz zaman içeriye hiç toz girmiyor. Sonrasında oluklar var. Bir tane burada var arkadaşlar. Borusu şurada. Şu boru. Bir tane de yine Digiplex ikinin arkasında var. Şu hortum arkadaşlar. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Şurada alttan şu hortum. İki tane de gider borusu var arkadaşlar. Şu dolan araya dolan suları atıyor. Şu gösterdiğim oluk arkadaşlar. Şu. Sonrasında silecekleri yine çalıştırıp V D kırkta yağlamasını yaptım. Çalıştırsana silecekleri. Yaptığınız zaman iyi oluyor arkadaşlar. Ses yapmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalıştırıp buradan V D kırkı sıkabilirsiniz. Aynı bu şekilde bütün oynayan mekanizmalara yağ sıkabilirsiniz. Faydası oluyor arkadaşlar. Ses yapmıyor. Polen filtresi ve olukların bakımını, silecek mekanizma bakımını bu şekilde yapabilirsiniz.